Tartımını yapalım. Tamam. Ondan sonra pipetimiz nerede?
E, biliyorsunuz tarım alanımızda serada çiçeklerimizi üretiyoruz. Serada ürettiğimiz çiçeklerin, e, bitkilerin çiçeklerini kurutup onların yağını, esansını çıkartıp parfüm üretme fikriyle yola çıktık. E, laboratuvar hizmetleri alanımızda da öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz sağ olsunlar işin araştırma geliştirme aşamasını bir yıldır yürütüyorlar. Bir yıldır çiçekleri toplayıp kurutup e, yağını, esansını çıkarttıktan sonra e, parfüm çalışmalarına, e, hazırlama çalışmalarına devam ettik, Ar-Ge çalışmalarına. E, kendi yağlarıyla, esanslarıyla bunu elde ettik. Yaklaşık kırk sekiz saat bir kalıcılığı var. E, çalışmalarını yaptığımız parfüm, e, şu an son aşamadayız artık. Yani parfümümüzü üretebiliyoruz. İşte e, değişik bitkilerden lavanta olsun, menekşe olsun, e, vanilya olsun, e, bu tür bitkilerden üretiyoruz parfümlerimizi. E, kısmetse yılın sonuna kadar da bunun seri üretimine geçmek istiyoruz. Şu an o kapasitedeyiz. Allah kısmet ederse seri üretimini de e, yapıp bunu da e, öğrencilerimizin emeği olarak satış noktamızda e, ve piyasada isteyen tedarikçi, e, isteyen e, satıcılara pazarlamayı düşünüyoruz.
Şimdi okulumuzda tarım alanları bölümü var, laboratuvar hizmetleri alanı var. Buranın işbirliği ile seralarımızda öncelik kullandığımız çiçek menekşe ağırlıklı olarak. Ama bunun dışında gül, işte zambak gibi, lavanta gibi bunlardan da yapıyoruz. Süreç şöyle başlıyor, parfümün süreci. Çiçekler toplanıyor, temizleniyor, içerisindeki böceklerden, kalıntılardan bir arındırılıyor. Sonra bir kurutma işlemi oluyor, üç dört gün ya da bir haftalık bir süreç, biraz mevsime tabii bağlı olarak kurutma süreci gerçekleşiyor. Kurutma işlemi tamamlandıktan sonra su buharı damıtması dediğim bir yöntemle biz bu çiçekleri yağlarına ayırıyoruz. Yöntemin aslında en önemli şeyi burada parfüm bizim hani bizim için önemli olan bir avantaj, hiçbir kimyasalın olmaması. Sadece suyla ve kullandığımız kuru çiçeklerle yağını çıkartıyoruz. Sonrasında aldığımız esans yağ, etil alkol ya da izopropil alkol gibi, ki bunlar zaten e, dezenfektan, parfüm, kimyasal temizlik sektöründe kullanılıyor. Herhangi bir tehlikesi yok. Alkol, esans yağı ve saf su yardımıyla karışımı hazırlıyoruz. Şişelere koyuyoruz. Tabii ki bunların belirli bir mayalanma, dinlenme süreci var. Ondan sonra parfümler hazır bir hale geliyor. Önceliğimiz bizim en çok kullandığımız serada yetiştiği için tabii daha fazla ürettiğimiz için menekşeler, ama diğerlerinde de devam ediyor. Hani çalışmalarımız oralarda da yapıyoruz.
Ee, başka ne söyleyebiliriz? Çok uzun bir süre olmadı parfüm işlemine başlayalı ama güzel dönüşler aldık, geri dönüşler. Geçen sene katıldığımız bir fuardan. Hani keşke satılsa falan dediler. Daha seri üretime geçmedik. Amacımız inşallah bu.